İsmail Saymaz, 15 Temmuz 2024, HalkTV.com.tr. 15 Temmuz'un sosyalist savcısı o geceyi ilk kez anlatıyor. 8 yıl önce bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin idaresini ele geçiren Fethullahçılar, yakın siyasi tarihinin kanlı darbe girişimini gerçekleştirdi. Fethullahçı örgüt askeri güce kavuştuysa bu, AK Parti'nin her ne istediyse vermesi sayesinde mümkün oldu. Ergenekon, balyoz, kafes ve askeri casusluk yargılamalarıyla Atatürkçü, milliyetçi, sosyal demokrat ve Alevi subaylar tasfiye edilirken, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kritik kadrolarına Gülen'in şakirtleri yerleştirildi. Bakmayın siz eski Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın bugünlerde 15 Temmuz gecesi şehit olmak istedim demesine. O gece Hikmet Pak nöbetçi olmasaydı İstanbul'daki Çağlayan Adliyesi'nde darbe girişimine soruşturma açacak, yakalama kararı çıkaracak tek bir savcı bulunamayacaktı. Hikmet Pak kendisini sosyalist olarak tanımlıyor. Atatürkçü ve solcu hakim savcıların kurduğu Yarsav üyesiydi. İktidarı rahatsız eden kimi soruşturmalarından ötürü İstanbul'a sürüldü. Çağlayan Adliyesi'nde Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'na atandı. 15 Temmuz gecesi nöbetçi savcıydı. Adliyeye yakın olmak için bir restorana gitti. 15 Temmuz'un ilk talimatı. Darbeyi haber alır almaz beraberindeki genç savcıyla adliyeye dönerek darbe girişimi sürerken ve başarılı olup olmayacağı belli değilken 15 Temmuz'la ilgili ilk soruşturmayı açtı, yakalama kararı çıkardı. Talimat şöyle: Televizyon kanallarında yayınlanan bazı haberlerden 15 Temmuz 2016 tarihinde saat 23 sıralarında bir kısım asker şahısların İstanbul ilindeki Boğaziçi ve FSM köprülerini alıkoyduğu, Ankara ilinde Genelkurmay binasına girmeye çalıştıkları, İstanbul Emniyet Müdürlüğü binası önünde asker şahısların konuşlandığı, bu şekilde darbe fiiline kalkışıldığı yolunda bilgiler elde edilmiştir. İlgili şahıslar hakkında anayasayı ihlal, cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ortadan kaldırmaya veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevlerini kısmen veya tamamen yapmasını engellemeye teşebbüs etmek, cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını kısmen veya tamamen engellemeye teşebbüs, halkı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne karşı silahlı isyana tahrik suçlarından soruşturma başlatılmıştır. Açıklanan gerekçeyle darbeye teşebbüs eden tüm şahısların görüldükleri yerlerde derhal yakalanıp Cumhuriyet Başsavcılığımızda mevcutlu olarak hazır edilmelerine karar verilmiştir. Bilgi ve gereği rica olunur.
Boğaziçi Köprüsü iddianamesini yazdı. 15 Temmuz'dan sonra İstanbul Boğaz Köprüsü'ndeki olaylar dahil askerlerin katıldığı 14 saldırının iddianamesini yazdı. 2018 yılında Çağlayan Adliyesi'nden ayrıldı. 4 yıl Bakırköy Adliyesi'nde çalışıp emekli oldu. Şimdi Balıkesir Burhaniye'de avukat. Hikmet Pak 15 Temmuz'da Çağlayan Adliyesi'nde yaşananlar ve darbe hakkında ilk kez konuşuyor. O gece neredeydiniz? Adliyeden biraz geç ayrılmayı düşünmüştüm. Nöbetçi olduğum için arama el koyma kararları geliyor. Adliyenin çevresinde beklemeye en azından saat 21 olana kadar işleri bir an evvel halletmek için oralarda oyalanmaya karar verdim. Genç savcı arkadaşımızla oturduk, birkaç duble içtik, yemek yedik. Darbe girişimi olduğuna ilişkin bir takım şeyler çıkmaya başladı. Saat 21.30-22 gibiydi. Adliyeye geçtik. Yürüme mesafesindeydik. Adliyede kim vardı? Kimse yok. Genç savcı arkadaşımla 7. kata çıktık. Başsavcı vekili İrfan Fidan'la görüştük. Memleketindeymiş. Başsavcı yurt dışındaymış. Bir albay arkadaşımla konuştum. Bana TSK'nın emir komuta zinciri içerisinde gerçekleştirdiği bir girişim değil dedi. FETÖ'nün organize ettiğini ima etti. Tahmin ediyordum ben de. Nereden tahmin ediyordunuz? Yüksek Askeri Şura'da bir takım cemaat mensubu rütbelilerin tasfiye edileceğini okumuştum. Dershaneler olayından sonra ortam gerginleşmişti. Bir şeyler olacaktı. İrfan Fidan size ne dedi? Dedim ki talimat yazacağım derhal soruşturma başlatılması için. Yazalım, ben de yola çıkıyorum dedi. Ama katip bulamadık. Faks odası kilitli. Bilgisayarda talimatı ben yazdım. Saat kaçta? Saat 23 civarıydı. Nereye gönderdiniz? Terörle Mücadele Müdürünü aradım, ulaşamadım. Bir komiser vardı, adli işleri yapan, ona ulaştım. Dedim ki talimat gönderiyorum WhatsApp'tan, 155'ten okusunlar ve telsizle dağıtsınlar. O da 155'e bildirmiş. Bu 15 Temmuz'la ilgili ilk talimat mı? Başka bilmiyorum. O aşamada adliyede siz ve genç savcıdan başka kimse yok muydu? Yakın zamanda vefat etti. Savcı Şenay Baygın çıktı geldi. Bu arada uçaklar uçmaya başladı. Sonik patlamalar, şu bu. Yazıyı yazdık, gönderdik. Bekliyoruz. Saat 2 gibi işin rengi değişmeye başlayınca başsavcı vekillerden gelenler oldu. Hava netleşince mi geldiler? E tabii o gelenlerin çoğu ayrıldı. Birkaç uçak daha geçince çil yavrusu gibi dağıldılar. 3-5 kişi kaldık. Sürekli aranıyoruz, talimat veriyoruz. Mücadele sürüyor. Cumhurbaşkanı televizyona çıkınca hava tersine döndü. Selalar okundu, sabah herkes geldi. Olaya birlikte el koymuş oldular.
Ertesi gün gözaltılar başladı. 1500-2000 kişiydi herhalde. Hepsini cezaevine gönderdiler ve cezaevinde ifade alma süreci başladı. Bir sürü savcı görevlendirdiler. Bir sürü kişi tutuklandı. Sonra Anadolu yakasındaki olaylara benim bakmamı uygun gördüler. Aslında istemiyordum. Niçin? 1000'in üzerinde tutuklu var. 14 bölge var. Evrak yok. Evraklarını oluşturacağım. Kimin nerede nasıl gözaltına alındığını öğreneceğim. Çok zor. Hayır diyemedik. Anadolu yakasındaki Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet Köprüleri dahil 14 bölgenin darbe iddianamesini yazdım. Her biri biner sayfadan. İlk etapta 800 civarında eri tahliye ettik. Bir de askeri öğrenciler var. Onlar 3 bölgeye 3 otobüsle gelmişlerdi. Birisi kaza yapıyor köprüye gelmeden yakalanıyorlar. Askeri öğrencilerin hepsine suçlu ya da masum demek mümkün mü? Hayır değil. Zaten birçoğunun evinde arama yaptık. Gülen'in kitapları çıktı. Hepsi masumdur demek mümkün değil. Sadece bir bölgedekiler olaya karışmamış. Onların tahliyesini istemiştim. Bu bir FETÖ darbesi midir? Kesinlikle. Rütbelilerden birçoğu cemaat bağlantılı. Neden yaptılar? Dershaneler mevzusundan sonra hükümetle aralarında gerilim çıktı. İktidar paylaşma kavgası son hadde ulaştı. Son bir hamle yapıp iktidarı tasfiye etmeye kalktılar. İktidar önceden haber almış olabilir mi? Elimde bilgi belge yok ama bence öyle bir girişimin olacağını biliyorlardı. Öngörüyorlardı ve önlem de almışlardı. Öyle bir anda ne yapacaklarına dair öncesinde hazırlık vardı. Sokaklara inmesi, köprüye gitmesi kendiliğinden olabilecek, çok çabuk örgütlenebilecek şeyler değil. Onlardan yola çıkarak söylüyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Fethullahçı yapılanmanın bu kadar güçlü olduğunu tahmin ediyor muydunuz? Ediyordum. Tüm kurumlarda güçlü oldukları 2013'te belli olmuştu. Darbeye Fethullahçılar dışında katılan var mı? Var. Kurunun yanında yanan yaş da var. Hangi motivasyonla katılmışlar? İktidardan kurtulmaya çalışan farklı kesimler desteklemiş olabilir. TSK'nın emir komuta zinciri içerisinde gerçekleştirilen bir faaliyet olduğunu düşünenler olabilir. Muhalif insanlar da olabilir. Var yani. Tutuklanan bir üst teğmeni şahsen tanıyordum. Omzunda Atatürk dövmesi olan biri. Darbeye katılmıştı. Başarsalardı ne olurdu? Herhalde İslam Cumhuriyeti filan kurulurdu. Fethullahçı yapı temizlendi mi? Kesinlikle hayır. Siyasi ayağı nerede? Siyasette hiç mi örgütlenmeleri yoktu? Bir tane siyasi duymadım. Fethullahçıydı da tutuklandı.
Türkiye bu darbeyi iyi ki savuşturdu ve daha demokratik bir hal aldı diyebilir miyiz? İyi ki savuşturuldu diyorum ama daha demokratik bir noktada mıyız? Hayır. Daha demokratik bir noktada olabilir miydik peki? Tabii, ders çıkarıp kamu kurumlarına diğer cemaat mensuplarının sızması engellenebilirdi. Tam tersine şimdi bütün kurumlarda bir sürü cemaat ismi dolaşıyor. Bu ileride ne malum FETÖ gibi bir tehlike oluşturmayacak? İsmail Saymaz.